Pay. Ben pırıl pırıl bir gemiydim eskiden. İnanırdım mutlu yolculuklara. Adalar var sanırdım güneşli, mavi, dertsiz. Bütün hızımla koşardım dalgalara. O zaman beni görseydiniz. Ben pırıl pırıl bir gemiydim eskiden. Beni o zaman görseydiniz, siz de gelirdiniz peşimden. Ama şimdi şu akşam saatinde son liman kendim bu döndüğüm, bilmiş, bulmuş, anlamış. Hatırımda bir vakitler güldüğüm, yoluna can serdiğim o kaçış. Şimdi şu akşam saatinde dönüyorum, görmüş, geçirmiş, atlatmış, gözlerin doymayan sahilinde.